Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Pelin Akil Altan hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizden bahsedebilirsiniz. Pelin Akil Altan 17 Nisan 1986 tarihinde dünyaya gelmiştir. İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Rent müzikali, Marika'nın Serveti, Abim Geldi, İstanbulname, Sersefil Korkuyorum gibi tiyatro oyunlarında yer almıştır. Pelin Akil ilk ve en çok konuşulan deneyimini 2007 ve 2011 tarihleri arasında Fox'ta yayınlanan Arka Sıradakiler isimli diziyle yaşamıştır. 4 sezon süren Arka Sıradakiler dizisinden senaryo gereği ayrılmasının ardından TRT1'de yayınlanan Panafilm'in yapımcısı olduğu Kurt Kanunu dizisinde Ballı Naciye rolünü oynamıştır. Kurt Kanunu'nda oynadığı süreçte bir de TRT1'de yayımlanan 80'ler dizisinde Seçil karakterine hayat vermiştir. Daha sonra Pelin Akil başka projelerde yer almış ama 6. Sezonda tekrar 80'ler dizisine dahil olmuştur. 2012 tarihinde Show TV'de yayınlanan Suskunlar dizisinde Nisan karakterini canlandıran Pelin Akil daha sonra 2014 tarihinde TRT1'de yayınlanan Kızıl Elma dizisiyle karşımıza çıkmıştır. 2015'te Ne Münasebet dizisinde Nil karakterine hayat vermiştir. Bunların yanı sıra ATV'de yayınlanan Aile İşi ve yine Star TV'de yayınlanan Çember projelerinde de yer almıştır. Pelin Akil sadece dizilerde oynamamış, hem beyaz perdede hem tiyatro oyunlarıyla karşımıza çıkmaya devam etmiştir. Anne tarafından Makedonya göçmeni, baba tarafından ise Boşnak asıllıdır. Arka Sıradakiler dizisinde oynarken tanıştığı oyuncu Anıl Altan ile 2016 tarihinden beri evlidir ve ikiz kız çocukları sahibidir. Pelin Akil verdiği röportajda şu bilgileri anlatmıştır bizlere. ATV dizisinde Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın Baharı Pelin Akil şu sıralar Barbaroslar dizisinde rol almaktadır. Tüm aile dizi 2 yıl öncesine dönelim, ikiz kızlarınız olacağını nasıl öğrenmiştiniz sorularına eşim Anıl ikiz, onunla bunun hep geyiğini yapardık. Bir de ikizlerimiz oluyormuş, imkansız tabii ama derdik. İmkansız diye bir şey yokmuş. Hamile olduğumu check-up sırasında öğrendim. İkizleri de çok geç öğrendik. Tek çocuk zannediyorduk. Anıl askerden döndüğünde Kontrole gittik. Doktor ekrana baka kaldı. Korktuk. Kötü bir haber var sandık. İkizleriniz olacak dediği an Anıl'ın suratına bakıp şoke olduğumu hatırlıyorum. İlk olarak ikizleri olan Doğa Rutkay'ı aradım. Biz şimdi ne yapacağız dedim, demiştir. Kızlarınızı kucağınıza aldığınız an neler hissettiniz sorularına ise mucizelerim benim dediğimi ve mutluluktan ağladığımı hatırlıyorum. Onları kucağıma almak en büyük hayalimdi. Ne badireler atlattık sözünü hamileliğim boyunca iliklerime kadar yaşadım, yaşadık. Tek yumurta ikizleri ve ikizden ikize transfüzyon sendromu oluşmuştu aralarında. Karnımdayken ameliyat olmuşlardı. Doğdukları güne kadar her an kaybetme korkusuyla geçen çok zorlu bir dönemdi. Şükürler olsun Allah'ım onları kucağıma verdi. O duyguyu kelimelere dökmek gerçekten mümkün değil. En tamamlanmış, en mutlu olduğum andı diyebilirim. Ama bu cümlelerde çok sığ kalır. O yüce duygumun yanında demiş diyerek ifade etmiştir. Bebeklerinizin adını doğum sırasına göre koymayı düşünmüşsünüz. Doğumda ilginç bir anınız da olmuş sorusuna ise Alin ve Lina ismine karar verdiğimiz zaman kime ne koyacağım da çok netti aslında. Kur'an'da geçen Lina isminin anlamı hurma fidesi, Alin isminin anlamı ışığın kaynağı, yükselen ışık. Bu sebeple de ilk çıkacak bebeğin adı Alin olsun diye düşünmüştüm. Kendi ışığıyla da arkasından kardeşi gelsin. Fakat epidural sezaryen sırasında doktorumun önce hangisini alayım, kilolu olanı mı zayıf olanı mı diye sorduğu an abandone oldum. Hocam bunu bana sormayın ne olur, hangisini almak isterseniz alın, yeter ki alın ikisini de dediğimi hatırlıyorum büyük bir panikle. Sonra ilk gelenin adı Alin, ikinci bebeğimin ise Lina oldu. Anne olmak sizi nasıl değiştirdi sorusuna ise ben değil ama çevrem çok olumlu, güzel değişimler yaşadığımı gözlemlediklerini söylüyor. İkiz bebek sahibi bir anne çocukları doğar doğmaz Allah tarafından pratik zeka ile kodlanıyor bence. Hiçbir evresi kolay değil. Hatta onlar büyüdükçe daha bile ince düşünceliliğe sahip olmak gerekiyor. Sürekli ikisine de aynı sevgiyi, aynı özveriyi vermek, ona bir kaşık verince diğerine de atlamamak için her defasında kafa yormak, biri hastalanınca az daha ilgi üzerinde olduğunda diğerine hak geçmesin diye aynı ilgiyi bir şekilde vermek. Sürekli beyin fırtınası yaparken buluyorsunuz kendinizi. Abarttığımı düşünenler olabilir okurken. Bazen ben de kendime biraz rahatlasam mı acaba diyorum ama olmuyor. Örnek birini ben giydirirken diğerini başkası giydirse çok normal ama olmuyor. O eksik kalmasın diye hemen diğerini de Ben giydirmeye çalışıyorum. Her gün bir koşturmaca, alıştım ama keyifle yapıyorum. Bazen yoruluyorum tabii. Eskiye nazaran daha anlayışlı ve çözümcül olduğumu hissediyorum. Her şey onlar için artık diyerek ifade etmiştir. Kızlarınız hangi özellikleriyle birbirlerinden ayrılıyorlar sorusuna en çok sorulan sorulardan da biri gerçekten hangisi daha yaramaz? Yaramaz kelimesi kulağa hiç güzel gelmiyor. İşe yaramaz gibi. Yaramaz değil ikisi de ama hangisi daha muzip, daha hareketli sorusuna da direkt bir cevap veremiyorum. Çünkü sanki el veriyorlar birbirlerine, değişken yani. Bazen Alin, bazen Lina. Şu sıralar kıyaslamam gerekirse Lina daha üstünden inmiyor. Alin daha kendi halinde olmayı ya da babayla olmayı seviyor diyerek ifade etmiştir. Çocuklarınızla nasıl bir iletişim kuruyorsunuz sorusuna ise sanırım çocuk yetiştirmede en zorlu sınav şu. Daha önce insanlarla iletişim kurarken kullandığım kelimelere çok da dikkat etmiyordum. Ama şimdi matematik problemi çözer gibi en küçük kelimeme bile dikkat ediyorum. Gerçekten insanlarla iletişim kurarken çocuklarımızla kurduğumuz iletişimin onda birini uygulasak harika insanlar oluruz. Ama bu çok yorucu görünebilir. Hayır dememeliyim. Yapma dersem gözümün içine bakarak yapacak. O yüzden ilgisini başka yere çekeyim. Ah, şu an beni çok sinirlendirdi ama bir nefes alıp sinirlerime hakim olmalıyım. Aklımdan bunlar geçiyor tabii. Gerçekten meşakkatli ama keyifli. Eminim bu zamanlarını hatırlayamayacaklar ama onlarla kurduğumuz ilişki onların karakterini oluşturacak. Nasıl bireyler olacaklarını da ayakları üzerinde sağlam basmaları, kendilerine güvenmeleri, inanmaları konusunda onlara ışık olacak. Biz onları ne kadar cesaretlendirirsek, örneğin kitap okumayı şimdiden nasıl aşılarsak, ki bence en güzel olanı onlara kitap okumak. Biliyorsunuz çocuklar ne görürse onu taklit etmeyi çok seviyor. Onların gelişimlerine o denli katkı sağlamış oluruz. Biz de her ebeveyn gibi elimizden geldiğince onlar için en iyisini yapmaya çalışıyoruz diyerek ifade etmiştir. Kızlarınız için nasıl hayalleriniz var sorusuna önce sağlıklı olsunlar. Allah'tan en büyük dileğim, ne istiyorlarsa, hangi alanda mutlu olacaklarsa onu yapsınlar. Birbirlerini tuttukları o elleri hiç ayrılmasın. En iyi arkadaş olacaklar birbirlerine, en büyük mutluluğum bu demiştir. Üçüncü çocuğu düşünüyor musunuz sorusuna ise ya üçüncü çocuk düşünürken yine ikiz olursa, şu an öyle bir düşüncem yok. İleride ne olur belli olmaz ama sırf bebek hayallerini özleyeceğim için bile isteyebilirim.
Genelde kız çocukları babalarına daha düşkün olur diyorlar sorusuna çok değişken, daha düne kadar koynumdan ayrılmayan Lina en çok baba da baba diyor şimdi. Alin daha çok anneci gibi bu ara. Gerçekten kız çocuklarının babaya ayrı düşkün oldukları gerçeğini asla yadsıyamam. Bence bilimsel bir gerçek diyerek ifade etmiştir. Pelin Akil hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanıdık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Pelin Akil.